Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Dostlar, size samimi bir soru sormak istiyorum. Bir insan beyni dünyanın tüm bilgisini tek bir ömre sığdırabilir mi? Bir insan sabah uyanıp gece yatana kadar durmaksızın üreterek arkasında koca bir kütüphane dolusu eser bırakabilir mi? Çoğumuz için bir ömre 10, bilemediniz 50 kitap sığdırmak büyük bir başarıdır. Ama bugün konuşacağımız adam bu sınırları sadece zorlamadı, onları paramparça etti. Bahsettiğim kişi hayatı boyunca daktilosunun başından neredeyse hiç kalkmayarak 500'den fazla kitap yazmış bir fenomen. Kütüphaneye gidip o meşhur Dewey onlu sınıflandırma sistemine baktığınızda sistemdeki 10 ana kategorinin 9'unda onun imzasını görürsünüz. Fizikten tarihe, dinden mizaha, hatta biyolojiden Shakespeare analizlerine kadar. İnsanlık neyi merak ettiyse o da onu merak etti ve bizim için yazdı. Ama biz onu en çok bugünlerde, yani yapay zeka çağında daha iyi anlıyoruz. Çünkü o Isaac Asimov. Bugün ChatGPT'yi, otonom araçları veya robot etiğini tartışırken kullandığımız kuralları o daha bilgisayarlar bir oda büyüklüğündeyken, internetin iyisi bile yokken kurguladı. O sadece bir bilim kurgu yazarı değildi. O geleceğin mimarıydı. Bilim kurgunun büyük üçlüsünden biri ve modern düşüncenin büyük açıklayıcısıydı. Peki bu muazzam zeka nasıl inşa edildi? Rusya'nın haritada bile zor bulunan bir köyünden çıkıp Amerika'da babasının şekerci dükkanında tezgah altındaki ucuz dergileri okuyarak kendini eğiten bir çocuktan bahsediyorum. Yahudi kotası yüzünden kapısından çevrildiği üniversitelerin yıllar sonra nasıl en saygı duyulan ismi haline geldiğini konuşacağız. Bugün stratejik perspektifte Isaac Asimov'un o robotik sanılan ama aslında tutku dolu, engellerle dolu ve inanılmaz derecede disiplinli hayat hikayesine derinlemesine dalacağız. Bu videonun sonunda sadece bir yazarı tanımış olmayacaksınız. Çalışmanın, üretmenin ve vizyoner olmanın ne anlama geldiğini yeniden sorgulayacaksınız. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Galaktik bir yolculuğa çıkıyoruz. George Lucas uzayda geçen bir masal anlattı. Şövalyeler, prensesler ve büyücüler. Asimov ise uzayda geçen bir tarih kitabı yazdı. Krizler, devrimler ve ekonomik çöküşler. Biri bizi eğlendirmek, diğeri bizi geleceğe hazırlamak içindi. Bölüm 1. Rusya'nın kışı ve kaderin müdahalesi. Bilinmezlik ve kaos.
Şimdi zamanı biraz geriye saralım. Hikayemiz aslında büyük bir belirsizliğin ortasında başlıyor. Düşünün, dünyanın en büyük bilim kurgu yazarının kendi doğum tarihi bile bilimsel bir kesinlik taşımıyor. Asimov, Rusya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti'nin haritada bile zor bulunan Petrovichi kasabasında dünyaya geliyor. Ama tarih ne? Kimse emin değil. O dönem Rusya'da takvimler karışık, Julian takvimi Gregorian'e dönüyor, kayıtlar eksik. Isaac, işte bu bürokratik kaosun ortasında kendi doğum gününü kendi seçen bir adam. Resmi olarak 2 Ocak 1920'yi benimsiyor. Belki de hayatı boyunca her şeyi kontrol etme ve sınıflandırma takıntısı bu köksüzlükten, bu belirsizlikten geliyordu. Kırılma noktası, hayatta kalma istatistiği. Ailesine baktığımızda ise ilginç bir tablo görüyoruz. Babası Judah Asimov aslında o bölgede saygın, okumuş ve hali vakti yerinde bir tüccar. Yani Isaac aslında refah içine doğmuş bir çocuk. Ancak tarih Asimov ailesi için acımasız bir senaryo hazırlıyor. Bolşevik devrimi sonrası değişen siyasi iklim bir yana, kasabayı vuran asıl felaket biyolojik oluyor. Korkunç bir zatürre salgını. Buradaki istatistiğe dikkatinizi çekmek istiyorum dostlar. Bu, Asimov'un hayatındaki ilk mucize. O yıl kasabada 17 çocuk bu hastalığa yakalanıyor. Ve bu 17 çocuktan sadece bir tanesi hayatta kalmayı başarıyor. O da bizim Isaac. Diğer 16 aile çocuklarını toprağa verirken Judah ve Anna Asimov kucaklarında kalan tek oğullarına bakıp hayati bir karar veriyorlar. Bu bir kader uyarısıydı. Bu travma ailenin kalmak ve gitmek arasındaki denklemini değiştiriyor. Babası Judah stratejik bir fedakarlık yapıyor. Şöyle düşünün. Rusya'da saygın bir tüccarsınız, bir statünüz var. Ama çocuklarınızın geleceği için o statüyü, o rahatlığı elinizin tersiyle itiyorsunuz. 1923 yılında Isaac henüz 3 yaşındayken aile her şeyini geride bırakıp ceplerinde neredeyse hiç para olmadan o dönemin umut kapısı Amerika'ya giden bir gemiye biniyor. New York limanına indiklerinde Judah Asimov artık saygın bir tüccar değildi. İngilizce bilmeyen, diplomaları geçersiz sayılan vasıfsız bir göçmendi. Ama vizyonu şuydu: Ben sıfırlanabilirim, yeter ki oğlum bir numara olsun. İşte Asimov'un o efsanevi robotik çalışma disiplininin kökleri Harvard'da falan değil, babasının bu sessiz fedakarlığında yatıyor. Babasının bir hiç uğruna fakirleşmediğini kanıtlamak zorundaydı. Peki bu küçük dahi Amerika'da, Brooklyn sokaklarında nasıl bir dünyaya adım attı? Asıl eğitim şimdi başlıyor.
Bölüm 2. Şekerci Dükkanı Akademisi ve Disiplinin İnşası. Hayatta kalma mücadelesinden ticari disipline. Ailemiz Brooklyn'e yerleşiyor ve babası Judah biriktirdiği son kuruşlarla ailenin geleceğini finanse edecek o işletmeyi satın alıyor. Bir şekerci dükkanı. Ancak dostlar, burayı filmlerdeki gibi renkli ve neşeli bir yer sanmayın. Bu dükkan Asimov ailesi için bir ekmek teknesi, genç Isaac içinse hem bir hapishane hem de hayatının en büyük okulu oluyor. Çalışma saatlerine özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Haftanın 7 günü sabah 6.00'dan gece 1.00'a kadar. Tatil yok, mola yok, bahane yok. Genç Isaac okuldan çıktığı an çantasını bırakıp soluğu tezgahın arkasında alıyor. Gazete satıyor, dondurma karıştırıyor, para üstü veriyor. Çocukluğu bu dört duvar arasında eriyip gidiyor. İşte Asimov'un o robotik denilen insanüstü yazma disiplini tam olarak bu tezgahın arkasında kodlanıyor. Yıllar sonra kendisine "Hiç yazar tıkanıklığı, writer's block yaşamıyor musun? İlham perisini beklemiyor musun?" diye sorduklarında verdiği cevap tam bir hayat dersidir. "Babam dükkanı açmak için hiç ilham perisini beklemezdi. Sadece açardı. Ben de daktilomun başına otururum ve yazarım." Onun için yazmak sanatsal bir şımarıklık değil, dükkanı açmak gibi zorunlu ve mekanik bir işti. Peki bu yoğun ticari temponun içinde o muazzam hayal gücü nasıl yeşerdi? Cevap yine o dükkanın raflarında saklıydı. Şekerci dükkanları o dönemde sadece şeker değil, dergi ve gazete de satardı. Isaac'in kitap alacak parası yoktu ama satılmayan dergileri okuma ayrıcalığı vardı. Özellikle de o dönemin ucuz, hamur kağıda basılan pulp bilim kurgu dergilerini. Burada babasıyla yaşadığı bir anekdot, Isaac'in zekasını daha o yaşta nasıl stratejik kullandığını gösteriyor. Babası Judah sert bir adamdı ve bu dergileri değersiz çöp, bir zaman kaybı olarak görüyor, okumasını istemiyordu. Ancak küçük Isaac zekice bir hamle yaptı. Dergilerin kapağındaki tek bir kelimeyi babasına gösterdi. Science, yani bilim. "Baba," dedi, "bunların içinde bilim var. Bunlar eğitici şeyler." Saygınlığa ve eğitime takıntılı olan babası bu masum yalana inandı. Ya da oğlunun okuma aşkını görüp inanmak istedi. Ve Isaac'in galaktik eğitimi böylece başladı. 5 yaşında kendi kendine okumayı söken, kütüphane kartını en değerli varlığı sayan bu çocuk, Harvard veya Oxford'un steril sınıflarında değil, Brooklyn'in gürültülü şekerci dükkanında, gazete standlarının arasında kendini inşa etti. Asimov'u Asimov yapan şey diplomalar değildi. O küçük dükkan ve o ucuz dergilerdi. Ancak dükkanın sınırları ona yetmeyecekti. Üniversite çağına geldiğinde karşısına Amerika'nın o dönemki çirkin yüzü, kurumsal ırkçılık çıkacaktı.
Bölüm 3. Akademik engel koşusu ve tarihi tesadüf. Şimdi bir düşünün dostlar. Zekanız sınır tanımıyor, hafızanız fotoğrafik ve henüz 15 yaşındayken liseden mezun oluyorsunuz. Dünya ayaklarınızın altında sanıyorsunuz, değil mi? Ama Asimov için durum böyle olmadı. Genç Isaac, büyük umutlarla prestijli Columbia Üniversitesi'nin kapısını çalıyor. Ancak karşısına çıkan şey kifayetsizlik değil, dönemin Amerikan akademik dünyasının utanç verici yüzü oluyor. Yahudi kotası. O yıllarda üniversiteler, göçmen çocuklarını ana kampüsten uzak tutmak için görünmez duvarlar örmüştü. Asimov'un başvurusu notları yüzünden değil, kimliği yüzünden reddedildi. Ona kibarca "yaşın çok küçük" dendi ama asıl mesaj şuydu: "Seni burada istemiyoruz." Onu ana kampüs yerine göçmenlerin toplandığı Seth Low Junior College adında bir yan birime gönderdiler. Lütfen buraya dikkat edin. Asimov'un romanlarında sıkça gördüğümüz o dışlanmışlık teması, dünyalılar, Earthmen ve kibirli uzaycılar, Spacers arasındaki o derin uçurum, işte bu kampüs kapısında yaşadığı reddedilme hissinden doğdu. O, yaşadığı ırkçılığı ve ötekileştirilmeyi aldı, bilim kurgunun en güçlü sosyolojik çatışmalarına dönüştürdü. Yani travmasını sanatına yakıt yaptı. Ama pes etmek? Asimov'un lügatında böyle bir kelime yoktu. Şekerci dükkanında pişen o inatçı çocuk engellere rağmen tırmanmaya devam etti. Kimya alanında ilerledi, engelleri tek tek aştı ve sonunda Columbia Üniversitesi'nden doktorasını söke söke aldı. Artık o sadece bir yazar değil, tescilli bir bilim insanıydı. Derken İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Asimov, yeteneklerini ülkesi için kullanmak üzere Philadelphia'daki Donanma Hava Deney İstasyonu'na sivil kimyager olarak girdi. Ve işte burada kaderin ya da simülasyonun bize yaptığı en büyük şakalardan biri gerçekleşti.
Tarihin o noktasında, o askeri laboratuvarda Asimov'un mesai arkadaşları kimdi biliyor musunuz? Bilim kurgunun bir diğer devi, Starship Troopers'ın yazarı Robert Heinlein ve fantastik kurgunun efsanesi L. Sprague de Camp. Bu şaka değil dostlar. Bilim kurgunun yıldızlar takımı, Avengers kadrosu aynı ofiste, aynı askeri projeler üzerinde çalışıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Öğle molalarında yapılan sohbetleri, beyin fırtınalarını hayal edin. Heinlein'ın o sert askeri disipliniyle Asimov'un rasyonel zekası burada çarpıştı. Bu ortam modern bilim kurgunun kuluçka merkezi oldu. Asimov, Heinlein'dan çok şey öğrendi ama aynı zamanda onunla çatışarak kendi özgün sesini de buldu. Savaş bitip barış geldiğinde Asimov artık sadece bir kimyager değildi. O, bilim kurguyu değiştirecek fikirlerle dolmuş, patlamaya hazır bir yanardağdı. Ve o patlama edebiyat tarihini kökünden değiştirecekti.
Bölüm 4. Bilim kurguda devrim. Robotlar ve imparatorluklar. Frankenstein kompleksini yıkmak. Gelelim Asimov'u Asimov yapan asıl meseleye. Neden ona efsane diyoruz? Sadece çok yazdığı için mi? Hayır. O, oyunun kurallarını kökünden değiştirdiği için. Birinci büyük devrimi, robotlar. Asimov sahneye çıkana kadar bilim kurguda robotlar neydi biliyor musunuz? Frankenstein'ın canavarıydılar. Yaratıcısına isyan eden, insanları öldüren teneke yığınları. Asimov o mühendis kafasıyla masaya yumruğunu vurdu ve dedi ki, saçmalamayın. Robot bir canavar değildir, bir alettir. Tıpkı bir ütü gibi, bir otomobil gibi. Nasıl ki bir araba yaparken fren sistemini, emniyet kemerini koyuyorsak, robot yaparken de yazılımına güvenlik önlemleri koyarız. İşte o meşhur 3 robot yasası böyle doğdu. Birinci, robot insana zarar veremez. İkinci, emirlere uyar. Üçüncü, kendini korur. Basit ama dahice. Dostlar, bugün Elon Musk otonom araçlardan bahsederken, Boston Dynamics o robot köpekleri yaparken veya Avrupa Birliği yapay zeka yasasını tartışırken, hala Asimov'un 1940'lı yıllarda daktilosunda yazdığı bu temel etik kuralları referans alıyor. O, geleceğin yazılım mimarisini kağıt üzerinde kurdu. İkinci büyük devrimi ise benim şahsi favorim Vakıf serisi. Asimov bir gün tarihçi Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun gerileyiş ve çöküşünü okurken kendine şu soruyu soruyor. Peki ya bu Roma İmparatorluğu tüm galaksiye yayılmış olsaydı ve çökseydi ne olurdu? İşte bu soruyla bilim kurgunun en görkemli serisi başladı. Ama burada sadece uzay gemileri savaşı yok. Asimov burada psikotarih diye akıl almaz bir kavram icat etti. Nedir psikotarih? Matematiği ve istatistiği kullanarak milyonlarca insanın davranışını analiz edip geleceği tahmin etme bilimi. Tanıdık geldi mi? Evet, bugün buna Big Data veya algoritmik tahmin diyoruz. Asimov bunu bilgisayarın olmadığı bir çağda hayal etti. Bu seri o kadar güçlü, o kadar derinlikli bir kurguydu ki 1966 yılında Hugo ödüllerinde tüm zamanların en iyi serisi kategorisinde Yüzüklerin Efendisi ile yarıştı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Gandalf ve Frodo kaybetti, Asimov ve Vakıf kazandı. Bilim kurgu tarihinde Tolkien'i tahtından indiren adamdan bahsediyoruz. Büyüklüğü görebiliyor musunuz? Bölüm 5. Büyük Açıklayıcı ve Düz Cam Manifestosu. Tarihler 1957'yi gösterdiğinde sadece dünya siyaseti değil, Asimov'un kariyeri de kökünden sarsıldı. Sovyetler Birliği o metal küreyi, Sputnik'i uzaya fırlattığında Amerika'da tam bir panik havası hakimdi. Bilimde geri kaldık, uzayı kaybettik korkusu herkesi sarmıştı. İşte tam bu noktada Asimov stratejik bir karar verdi. Kendi kendine dedi ki, Amerika'nın sorunu bilim adamı eksikliği değil, halkın bilimi anlamaması.
Ve dostlar, inanın ya da inanmayın, bilim kurgunun zirvesindeki bu adam roman yazmayı neredeyse tamamen bıraktı. Evet, yanlış duymadınız. En verimli çağında kurguyu bir kenara itti ve kendini tek bir misyona adadı: Büyük açıklayıcı olmak. Amacı basitti. Fil dişi kulelerdeki o karmaşık akademik bilgiyi alıp sokaktaki insanın anlayacağı dile çevirmek. Peki, Asimov bunu nasıl başardı? Kuantum fiziği gibi, biyokimya gibi, hatta Shakespeare analizleri gibi ağır konuları nasıl oldu da milyonlara okuttu? Sırrı, kendi geliştirdiği düz cam teorisiydi. Bu metaforu lütfen aklınızın bir köşesine yazın, çünkü iletişimde bir altın kuraldır. Asimov diğer yazarları, özellikle edebiyat parçalayanları vitreye benzetirdi. Vitrey güzeldir, renklidir, sanatsaldır ama arkasındaki manzarayı net göremezsiniz. Dikkatiniz camın kendisine, yani yazarın süslü kelimelerine takılır. Asimov ise şunu savundu: Ben düz cam olmalıyım. Benim camım o kadar şeffaf, o kadar kusursuz olmalı ki okuyucu camın, yani benim varlığımı unutsun, doğrudan arkadaki manzaraya, yani bilgiye odaklansın.
İşte bu yüzden Asimov okurken takılmazsınız. Cümleleri kısa, net ve keskindir. Ego yapmaz, kelime oyunu yapmaz, sadece anlatır. İster İncil tarihini anlatsın, ister atomun yapısını, sizi alır ve konunun merkezine götürür. Onun bu şeffaf üslubu sayesinde bilim ilk defa laboratuvarlardan çıkıp halkın salonlarına girmeyi başardı. Bölüm 6. Büyük Paradoks ve Trajik Final. Galaktik Gezginin Klostrofobik Sırrı. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, o dahi zihnin arkasındaki insana bakalım. Ve inanın bana, karşımızda tam bir paradoks adam var. Dostlar, galaksiler arası yolculukları, ışık hızını, uzay gemilerini en iyi anlatan bu adamın gerçek hayatta uçmaktan ölesiye korktuğunu, aviofobi, biliyor muydunuz? Evet, bütün evreni kağıt üzerinde gezdi ama kendisi fiziksel olarak hayatı boyunca sadece iki kez uçağa bindi. Dahası da var. Asimov'da klostrofili vardı. Klostrofobinin tam tersi, yani kapalı, dar, penceresiz alanları sevme durumu. Herkes manzaralı ofis isterken o kendini penceresiz, kutu gibi odalara kapatıp yazmaktan keyif alırdı. Bu kişisel gariplik eserlerine nasıl yansıdı biliyor musunuz? Meşhur romanı Çelik Mağaraları okuyanlar bilir. Oradaki insanlar yer altında, kapalı devasa metal şehirlerde yaşar ve açık havaya çıkmaktan korkarlar. Yani Asimov kendi korkularını ve takıntılarını alıp milyonların okuduğu bir gelecek vizyonuna dönüştürdü.
Ancak hikayenin finali ne yazık ki yazdığı romanlar kadar umut dolu bitmedi. Asimov'un ölümü yıllarca saklanan trajik bir sırdı. 1983 yılında geçirdiği bir üçlü bypass ameliyatı sırasında kendisine verilen kanlardan birinde o dönemin kabusu olan HIV virüsü vardı. Henüz kan testlerinin bugünkü kadar gelişmediği, AIDS'in ne olduğunun bile tam bilinmediği karanlık yıllar. Asimov bu tıbbi hata sonucu virüsü kaptı. Ancak doktorları o dönem toplumdaki korkunç önyargı ve histeri yüzünden ailesi zarar görmesin, toplumdan dışlanmasın diye bu durumun gizli tutulmasını önerdi. Düşünebiliyor musunuz? Hayatını gerçeğe, bilime ve şeffaflığa adamış büyük açıklayıcı, hayatının son yıllarını büyük bir sırla yaşamak zorunda kaldı. 1992 yılında kalp ve böbrek yetmezliğinden aramızdan ayrıldığında dünya gerçeği bilmiyordu. Biz bu acı gerçeği ancak 10 yıl sonra eşi Janet Asimov'un yazdığı biyografideki itiraflarından öğrenebildik. Mantığın ve bilimin savunucusu ne yazık ki dönemin cehaletine ve talihsiz bir hataya yenik düşmüştü. Bölüm 7. Kapanış ve Büyük Miras. Dostlar, toparlamak gerekirse Isaac Asimov bize sadece lazer tabancalarını, uzay gemilerini veya teneke adamları anlatmadı. O bize cehaletin karanlığına karşı aklın, mantığın ve bilimin tek çıkış yolu olduğunu miras bıraktı. 1988'de oturduğu yerden bugünkü interneti tarif ederken kahin değildi. Sadece verileri doğru okuyan bir stratejisti. 1940'ta robot etiğini yazarken hayalperest değildi. Teknolojinin sorumluluk gerektirdiğini bilen bir mühendisti. Bugün cebinizdeki telefondan yapay zeka tartışmalarına kadar her yerde onun parmak izi var. O, insanlığın potansiyeline inanan şeffaf bir zihindi. Eğer bu devasa Asimov evrenine bir giriş yapmak istiyorsanız, stratejik perspektif olarak size yol haritam şudur. Önce Ben Robot, I Robot ile başlayın. Robotların mantığını ve etiğini anlayın. Ve lütfen Will Smith'in filmiyle karıştırmayın. Kitap çok daha derinliklidir. Ardından o muazzam vakıf, Foundation serisine dalın ve medeniyetlerin nasıl kurulup yıkıldığını görün. Pişman olmayacaksınız. Aksine bugünkü dünyaya bakışınız değişecek. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bugün yapay zeka çağında Asimov'un çizdiği o güvenli ve yardımsever robotlara mı yaklaşıyoruz, yoksa uyardığı felaketlere mi? Robotlar bir gün Asimov'un yasalarını çiğner mi? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Eğer bu tür vizyoner hayatların stratejik analizlerini kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vizyonda görüşmek üzere. Bilimle, mantıkla ve stratejiyle kalın.